Merhabalar sevgili dostlar. Bugün on üç Mayıs günlerden Salı. Bugün sizinle bir akşam yayını yapalım istedim. Ee, canlı yayınımızı iptal etmek durumunda kaldım çünkü başka bir programdan dolayı. Ee, siz bu yayını muhtemelen yirmi bir civarında izlemeye başlayacaksınız. Bugün size e, daha önce hiç e, yayınlanmamış e, bir anket ortalaması yayınlayacağım. Toplamda e, on iki bin kişiyle yapılmış anketlerin ortalamaları Cumhurbaşkanlığı seçim sonuçlarını içeriyor, ikinci tur sonuçlarını içeriyor. İkili adaylı sorulmuş olan anketleri derledim. Ee, Ekrem İmamoğlu, Erdoğan, e, yine Erdoğan, Mansur Yavaş e, kıyaslamaları var. yedi şirketin anket ortalamaları, yedi şirketin anketlerinin e, yedi şirket ayrı ayrı e, on iki bin kişiyle görüşmüş. E, biliyorsunuz her firmanın e, kendi örneklemi e, farklı. O yüzden ayrı ayrı görüşülmüş olduğunu varsayıyoruz. Toplamda on iki bin kişilik bir anketten bahsedeceğim. Sonuçları muhalefet adına umut verici, Erdoğan adına e, çok umut verici değil. Ancak Erdoğan'ı sahaya indirmeye yetecek sonuçlar da var. Yani Erdoğan'ı doğrudan yıldım, kaybettim artık, bırakayım bu işi dedirtecek anket sonuçları değil. Ama Erdoğan'ın dert edeceği anket sonuçları var. Erdoğan bu anketleri dert ettiğinden olsa gerek zaten e, yaz tatilinde Haziran'dan itibaren komple sahaya inmeye karar verdi. AK Parti ve M H P örgütleriyle beraber sahaya inip bu anket sonuçlarını toparlamaya çalışacaklar. Bu anketleri Erdoğan'ın görmemiş olma ihtima- görmemiş olma ihtimali e, hiç yok. Çünkü kamuya açık yayınlanmış Mart ayında, e, Mart ve Nisan ayları içerisinde yapılmış tüm anketler bunlar. E, bu anketleri mutlaka derliyorlar, topluyorlar ve Erdoğan'a da bir sunumunu yapıyorlar. Kendi ellerindeki anketlerle de kıyaslıyorlar. O yüzden anketlere Erdoğan'ın masasındaki anketlerde diyebiliriz sevgili dostlar. İsterseniz hemen anketlerin sonuçlarını görelim. Sonra üstüne çok kısa yorumlar yaparız. Şuradan paylaşıyorum. Mart ve Nisan ayında Cumhurbaşkanlığı seçim anketleri ortalamalarını aldık. Arkadaşlar önce Erdoğan İmamoğlu ikinci tur anketlerine bakalım. Anketlerde Yöneylem, Ankar, Tim, Asal, Saros, H B S ve Özdemir olarak yedi firma var. Özdemir Araştırma kime yakın bilmiyorum. Ancak Saros, Asal, e, AK Parti'ye yakın firmalar. En azından eskiden AK Parti ile çalışıyorlardı. Şimdiki durumlarını bilmesem de. Ankara'nın durumunu da çok bilmiyorum. Yöneylem e, dengeli bir firma. E, e, muhtemelen C H P Genel Merkezi'ne anketler yapıyor. Tim Araştırma Ekrem İmamoğlu'na yakın bir araştırma şirketi. H B S Araştırma'da önceden İYİ Parti'ye yakın bir araştırma şirketiydi. Şimdi e, kim için çalışır veya bir partiye çalışıyor mu açıkçası bilmiyorum. O açıdan dengeli de dağılmış bir e, şirket skalası var ortada. Bu şirketlerin e, tamamının tek bir adaya yönlendirme yapması düşünülemez. O yüzden sonuçların e, mantıklı ve gerçeğe yakın olduğunu düşünüyorum. O yüzden de ortalamalarını hazırlayıp size sunmaya karar verdim. Arkadaşlar bakın, Ekrem İmamoğlu Erdoğan ile ayrı ayrı, yani sadece ikisi yarışır ise Ekrem İmamoğlu yüzde elli dört nokta yedi, Erdoğan kırk beş nokta üç. Yani Ekrem İmamoğlu dokuz nokta dört puan fark ile önde. Hani dokuz nokta dört puan yeter, yetmez. Hani hep şey var ya aklınızda, hile e, enstrümanı. Hile enstrümanı var ya aklınızda hep. İşte fark çok büyük olmalı ki e, seçimi kesin cepte görelim diye. dokuz nokta dört az bir fark değil bu açıdan. Fakat dokuz nokta dörde kilitlenmek yerine Erdoğan'ın e, hem seçimlerdeki saha performansını, yani oy oranını her seçimden önce artırmasını, hem de benim de açıklanamayan o ecinlilerden gelen oyları da hesapladığımızda e, kırk beş nokta üç üzerinden gitmemiz lazım. Bu da dört nokta yedi puan demektir. dört nokta yedi puan kesin cepte denilebilir mi? Bence denilemez. Bu sonuçlarla seçim kaybedilir mi? Normalde bu sonuçlarla seçim de kaybedilemez. Ama dediğim gibi öbür taraf sahaya çıktığında iktidarın bütün gücünü kullanarak e, seçmeni ciddi şekilde etkileyebiliyor, maaş zamları verebiliyor, e, ne bileyim otuz yedi otuz sekiz yaşındaki insanları emekli edebiliyor vesaire vesaire. Yani oy toplayabilmek için e, gereken her şeyi seçimlerden önce bütün seçim ekonomisini ve bütün popülizmi kullanabiliyor. Onun yanında bir de dediğim gibi açıklanamayan oylar var. O yüzden elli dört nokta yedi kırk beş nokta üç Erdoğan için evet can sıkıcı. Erdoğan'ı, Erdoğan'a seçim kazandırmayacak bir sonuç. Ancak Erdoğan'ın da ben bunu kapatabilirim umudunu yaşatabileceği bir sonuç.
Erdoğan'ın kapatabilirim umudunu yaşatabileceği bir sonuç. Burada bir de Mansur Yavaş'ın Erdoğan'la kıyaslaması var. Yine aynı anketlerin ortalaması. Ee, Mansur Yavaş elli beş nokta sekiz, Erdoğan kırk dört nokta iki. Burada da on bir nokta altılık bir fark var ama aslında Erdoğan için beş nokta sekiz puan gerekiyor. beş nokta sekiz puan artı bir kişi gerekiyor. Erdoğan bunu da tıpkı yukarıdaki Ekrem İmamoğlu sonucu gibi eritebileceğini düşünüyordur. Özellikle DEM Parti ile yürütülen süreç bu farkların erimesine neden olabilir. Çünkü bu anketlere, e, bu anketler yapılırken süreç bu kadar ete kemiğe bürünmemişti. P K K silah bırakacağını söylememişti. P K K kendini feshedeceğini söylememişti. Yani açılım tam olarak ne olduğu bilinmeyen, Kürtlere de çok umut vermeyen, e, diğer toplum kesimlerine de çok umut vermeyen bir durumdaydı. Hani acaba olacak mı, olmayacak mı, olur mu ki ya, nereden çıktı bu vesaire denilen günlerdeydi. Şimdi bu anketlerin içerisinde e, hem Mansur Yavaş'ın elli beş nokta sekizinin içerisinde hem Ekrem İmamoğlu'nun elli dört nokta yedisinin içerisinde önemli oranda, tamamı olmasa da önemli olan da önemli oranda DEM Parti seçmeni olduğunu biliyoruz. Peki bu DEM Parti seçmenlerinin ne yapacağını biliyor muyuz? Henüz bilmiyoruz. Yani seçimlerde ortamın nasıl bir ortam olduğunu bilmiyoruz. Bugünden baktığınızda evet, DEM Parti seçmeni Ekrem İmamoğlu'na yüksek oranda oy verecektir. Mansur Yavaş'a biraz daha düşük oranda oy verecektir ama Mansur Yavaş bunu e, Anadolu'nun diğer taraflarında e, ve batıda özellikle telafi edecektir. Buna hiç şüphe yok. Ancak biz bugünkü ortamda konuşuyoruz. Bugünkü ortamda Recep Tayyip Erdoğan'a oy vereceğim diyen DEM Parti seçmeni neredeyse yok. Bu bugün bizim için avantaj gibi gözüküyor. Fakat yürüyen süreçten dolayı, yürüyen süreç e, Kürtlerin hayatını kolaylaştıracağı, Kürtlerin e, mutlu olacağı sonuçlar doğurur ise DEM Parti seçmeninin önemli bir kısmı Erdoğan'a oy vermese bile, Erdoğan'a oy vermese bile muhalefet adayına da oy vermeme eğiliminde olabilir. DEM Parti bunu politika olarak da belirleyebilir. DEM Parti der ki benim politikam budur. Ben seçmenimi serbest bırakıyorum. İki adaya da oy vermeme çağrısı da yapıyorum da diyebilir. Yani ikinci tura boykot çağrısı da yapabilir Erdoğan'la olası bir anlaşma durumunda. O zaman o kırk beş nokta iki ve kırk dört nokta altı Recep Tayyip Erdoğan için çok olumlu sonuç doğurur. Erdoğan bu anketleri dert ettiği için bütün bu işlere girişiyor. Erdoğan bu anketleri dert ettiği için muhalefeti terörize etmeye çalışıyor. Bir taraftan terör örgütüyle barışarak daha düne kadar onlara oy verenler de teröristtir dedikleri seçmenleri en azından gri alana, tarafsız alana çekmeye çalışıyor. Çünkü o seçmeni gri alana, tarafsız alana çektiğinde Ekrem İmamoğlu sorununu halledebileceğini düşünüyor ki Ekrem İmamoğlu'nun diploma sorununun çok uzun sürmeyeceği anlaşılıyor. Diploma hak edildiği gibi büyük ihtimalle verilecek. Yüzlerce, binlerce emsal karar var ve yüzlerce, binlerce hukukçunun içerisinde bir tane A K P'li hukukçu bile alınan karar hukukidir, alınan karar doğrudur diyemiyor. Ekrem İmamoğlu'nun da o yüzden eğer hapis cezası almazsa ki bir genel afta bekleniyor alsak bile o hapis cezası tamamlanmadan, kesinleşmeden e, siyasi haklarını kaybetmeyeceği için olası bir genel aftan da yararlanacağı için Ekrem İmamoğlu'nun adaylık şansının hala güçlü olduğunu düşünüyorum ben. Bu güçlü adaylık şansında Ekrem İmamoğlu'nu Erdoğan DEM seçmenini kendi yanına alabilirse, olmazsa da en azından gri alana alabilirse avantaj sağlayacağını düşünüyor. Aynı şekilde Mansur Yavaş'la ilgili gri alana alıp almamasını çok umursamıyor. Gri alan zaten Mansur Yavaş'a karşı DEM seçmeni zaten hep gri alanda. Son e, Mansur Yavaş'ın bir gafından dolayı da epeyce bir siyah alana geçtiler. O seçmeni Mansur Yavaş'ın karşısındaki adaya oy verdirmeye çalışarak bence Erdoğan kendi lehine kullanmaya çalışacak. Yani kendisine oy verdirmeye çalışacak. Mansur Yavaş'ı kampanya esnasında zayıf rakip olarak görüyor Erdoğan. Hitabetinin güçlü olmadığı, e, Mansur Yavaş'ın ikna edici konuşamadığı tezlerinden yürüyerek, ama benim gördüğüm Mansur Yavaş son iki üç senede bu konuyu da geliştirmiş gibi gözüküyor. Bakalım ne kadar Erdoğan bunda e, başarılı olabilir. Mansur Yavaş e, ülkücü tabandan, milliyetçi ve muhafazakar tabandan oy alma potansiyeliyle Erdoğan'ın hala en önemli rakibi pozisyonunda. DEM Parti seçmeniyle Mansur Yavaş'ın eskiden de çok işi olmadığı için bugün de DEM Parti üzerinden Mansur Yavaş'a bir şey yapamıyor. O zaman Mansur Yavaş'a başka bir şeyler üzerinden başka bir şeyler yapmak isteyecek. Hani onların deyimiyle hiçbir şey yapmasalar bile mutlaka bir şeyler yapacaklar. Mansur Yavaş'ı nasıl engelleyebilirler? Mansur Yavaş'ı engellemenin yolu, eğer DEM Parti seçmenini gerçekten ikna etmişse istediği iki tezden birine, ya gri alana çekilmeye ya da kendisine oy vermeye, o zaman Ekrem İmamoğlu'nun da adaylığının, Mansur Yavaş'ın da adaylığının gündeme gelmesini isteyebilir. Muhalefetin adaylarını bölmek isteyebilir ki bir sürü başka aday da çıkacaktır sevgili dostlar. Bizim yapmış olduğumuz seçim simülasyonlarımız e, bitmek üzere. Pazar günü biz ilk seçim simülasyonumuzu yayınlayacağız. Cumhurbaşkanlığı seçimiyle ilgili olacak. Adaylar, öngördüğümüz adaylar Recep Tayyip Erdoğan, Ekrem İmamoğlu, Fatih Erbakan, Selahattin Demirtaş ve Ümit Özdağ. Beş adaylı bir Cumhurbaşkanlığı seçim simülasyonu yaptık. Bunu pazar günü, bunun ikinci turu olarak e, Ekrem İmamoğlu Erdoğan'ı salı ya da çarşamba günü yayınlamayı hedefliyoruz. seksen bir ilin e, Cumhurbaşkanlığı seçim, muhtemel seçim sonuçları da içerisine dahil olacak. Bunu nasıl yaptığımızı size çok kısaca bir açıklayayım. Bugüne kadar yapılmış, anket yayınlamış firmaların son anketlerinin ortalamaları üzerine yapay zeka ile birlikte geliştirdiğimiz kırk bir ayrı parametre ile illere göre oy dağılımlarını yapabilen, son dört seçim sonucunu inceleyerek partiler arası geçişkenliği şehir şehir analiz ederek toplam kırk bir faktör analizini kullandık. Yapay zekayla burada ortaklaşa bir simülasyon gerçekleştirdik. Bence şu ana kadar Türkiye'de hiç yapılmamış bir iş. Yaklaşık bir buçuk ayımızı aldı ama ilk kısmını tamamladık. Bundan sonrası zaten daha kolay. Elimizdeki oy oranlarını gireceğiz. Eski seçim sonuçlarını gireceğiz ve mevcut adayların parametrelerini işaretleyerek sonucu almaya çalışacağız. Bundan sonrası daha kolay bizim için. O yüzden sizinle sık sık simülasyonlar paylaşacağız. seksen bir il seçim simülasyonu paylaşacağız. Siz de kanalımıza abone olarak hem bize güç katmış olursunuz hem de abone olup bildirim açarsanız simülasyon yayınlarımızı kaçırmamış olursunuz. Simülasyon yayınlarımızda beni görmeyeceksiniz. Sadece il il seçim sonuçlarını göreceksiniz sevgili dostlar. Onu tamamen yorumsuz olarak vereceğiz.
Dediğim gibi kanalımıza abone olursanız, mümkünse katıl üyesi olursanız, o değilse en azından bildirimleri açarsanız çok mutlu oluruz. Simülasyon yayınlarımız ve ilk gün abonelere özel yapmayı düşünüyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Yarın sabah görüşmek üzere. İyi geceler.